Tüm Türkiye birlikte geri saydık.
Televizyondan beyaz eşyaya, halıdan mobilyaya, küçük ev aletlerinden züccaciyeye, motosikletten spor aletlerine hiç peşinatsız, kredi kartsız, otuz altı ay taksitle Evkur'da.
Benimle evlenip mutlu olmaya hazır mısın prenses?
Hayır, benim görüştüğüm bir prens var.
Ama bana kurtarınca evlenebiliyorsun dendi.
Atom mühendisliği okuyorum ben, var mı bana göre bir şey?
Dayımın arkadaşının büfesi var. Orada atom yaparsın. Ben
Biliyorsun dendi.
Atom mühendisliği okuyorum ben, var mı bana göre bir şey?
Dayımın arkadaşının büfesi var. Orada atom yaparsın. Ben
Ya yenge, sucuk bitti burada. Çocuğum yiyemedi.
Çocuğum yiyemedi mi? Lan çocuğun tavayı yemiş.
Gelmez bahar alıştım kışa. Atın gitsin beni sifon suyuyla.
Bilal bize kalmayacaksa o da almasın. Devlet alsın.
Devlet ne yapsın lan bunu? Koca ülkeyi yönetmek kolay mı sanıyorsun sen? Yasalara karşı gelenlerin cezası ölümdür.
Ben üç yıl apartman yöneticiliği yaptım. Yediden önce çöp çıkaran herkesi vursaydı benim konum komşum kalmaz.
Güldür Güldür Show yeni bölümüyle Çarşamba Show T V'de.
Katılım Evi'nin sunduğu Çukur devam ediyor.